Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Karşıyaka Yamanlar Piknik Alanı'na geldik veya mesir alanı diyebiliriz. Burada iki tane misafirlerimiz var, kardeşlerim.
Merhaba arkadaşlar.
Neyse, bugün sizlerle birlikte birçok yeri gezeceğiz diyebiliriz. Buranın havası özellikle güzel ama istediğiniz zaman gelebilirsiniz. Saat 8 gibi gidiliyor sanırım. Ama burası ücretli tabii. Tuvaletleri temiz, çocuklar için parklar var, mescit var, her şey var, su var. Şimdi gezelim ve görelim. Böyle önce gidiliyor. Parklara şimdi gidiyoruz. Çocuklar için çok güzel parklar yapmışlar. Burada restoran var. Böyle bir park var. Çok güzel. Burada çiçekler var. Kırmızı kırmızı. Gül diyebiliriz biz onlara. Çocuklara çok özel park yapmışlar bence. Çok güzel. Aşağıda piknik alanı var. Aşağıya inelim ve bakalım nasıl bir yer. Ağaçlar çok güzel. Şöyle piknik alanı var. Yukarıda da var tabii. Yukarıya çıkalım. Kardeşlerim de bu sırada oyun oynuyorlar tabii. Aşağıya çok inmek istemedim.
Doğanın güzelliği şaka mıdır? Şurada bir tane masa var. Orada piknik yapabiliriz. Orada da yapabiliriz. Bir sürü yer var tabii. Mangal yakmak için şeyler de var. Tuvaletler burada. Şu aşağıda tuvalet var. Şöyle. Orası da piknik alanı. Bir sürü yer var yani. Çok güzel bir yer bence. İnsanlar buraya çok geliyor diyebiliriz. Ay, çok güzel. Babam da burada yemek yapıyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar canlarım. Görüşürüz.